Sema ne yapıyor?
Aga Asayiş Berkemal. Evde oturuyor, bir şey yaptığı yok. Ha bir Ayşegül geldi gitti o kadar.
İyi, gözün açık olsun. Ters o bir durum olursa haberdar et.
Tamam aga, ben haber veririm, merak etme.
Sen var ya sen tam bir öküzsün.
Öküzsem öküzüm. Sevmeyecektin o zaman. Aşık olmayacaktın bana.
Öyle mi? Al. Al o zaman da başına çal.
Gençler, ne oluyor burada?
Yok bir şey. Seni ilgilendirmez.
Ne demek lan seni ilgilendirmez?
Ne oluyor ya?
Bacım, canını mı sıktı bu yakışıklı?
Bir oyun var. 3 aydır bilet alacağım diye uğraşıyorum. Bileti zar zor aldım. Gelmiyor. E biz de kavga ettik. Ama zaten hep böyle bu. Bencil. Ya ne olur bir kere benim için bir şey yapsan ya.
Doğru mu lan?
Abi ne yapayım? Maç var o gün. Hem ben tiyatro falan sevmiyorum ya.
Peki bu kızı seviyor musun?
Seviyorum abi.
İnsan sevdiğinin sevdiğini sevmez mi oğlum?
Abi tiyatro beni bozuyor ya.
Bak seni şimdi burada bir bozarım, aklın şaşar. Yazık değil mi lan gül gibi kıza? Niye üzüyorsun? İnsan yeri geldiğinde sevdiği için tiyatroya da gider, müzeye de gider. Zevk almıyor olabilirsin. Hiç mi hatırı yok lan şu elindeki yüzüğün? Verdiğin sözün hiç mi hatırı yok oğlum? Yarın öbür gün evleneceksiniz. Evlendiğin zaman sen bu kızın annesine ne diyeceksin?
Anne diyeceğim.
Peki elin kadınına niye anne diyeceğim diye düşündün mü hiç?
Niye abi?
Çünkü siz aşıksınız. Artık sen ben yok. Biz var. Sen bakma şimdikilere. Böyle modern birey kafasıyla işte benim yaşam alanım, benim dünyam falan diye takılıyorlar. Sen onlara uyma. Bu palavralara inanma. Birsiniz oğlum siz. Teksiniz, tek vücutsunuz. Yeri geldiğinde sen onun sevdiğini seveceksin. Yeri gelecek o senin sevdiğini sevecek. Ha ben bunları yapamam mı diyorsun? O zaman senden ne yar olur ne de adam. Hiçbir cacık olmaz senden. Anladın?
Anladım abi.
Sen de güzel kardeşim, yeri geldiğinde bu yakışıklıyla maç izleyeceksin. Öyle her kafan bozulduğunda da bu yüzüğü çıkarmayacaksın. Bebeğin ağzındaki emzik değil bu. Hadi şimdi öpüşün kutlaşın bakayım. Birbirinize sahip çıkın. Hadi bana müsaade.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.